Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolarımdan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet örgü severler, ara ara sizlere çok çok kolay örgülerden de bahsediyorum. Çünkü örgüye yeni başlayan arkadaşlarınız hemen diğer modelleri kavrayamayabilirler. Bu da çok normal. Ama yeni örgüye başlayanlar için hem güzel olsun hem kolay olsun hem örmesi keyifli olsun diyeceğimiz modelleri de sizlerle sıkça paylaştığımı biliyorsunuz. Yine bu modellerden bir tanesi, ister kalın ipe, ister ince ipe, isterseniz yetişkin örgülerinde, isterseniz de bebek örgülerinde çok sık kullanabileceğiniz harika bir model. Şapkada yapabilirsiniz, bereler, atkılar, şallar, hepsi o tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben anlatacağım inşallah şimdi orta kalınlıkta bir iple. Bunu angora iple çalıştım. Gördüğünüz gibi altına cilveli lastik uyguladım. Yanına siz istediğiniz herhangi bir lastiği de uygulayabilirsiniz. Ama bu modele galiba böyle bir ters bir düzlü lastikler daha uygun gibime geldi. Ben de onun için cilveli lastik örneğini uyguladım. Bakın hep biliyorsunuz çift kat başlama tekniğini biz şeye uyguluyoruz. Hiç lastik yapmadığımız modellere uyguluyoruz ama lastik altına da çok hoş duruyor. Bunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz çift kat başlama tekniğiyle anlatımını yapıyorum ve birçok örgüde kullandım, anlatımını yaptım. Yine cilveli lastiğinde yine anlatımı kanalımda mevcut. Gelelim modelimize. Modelimizin ana kısmı sevgili örgü severler aslında şu kısım gördüğünüz gibi 4 ilmekten meydana geliyor. Ajurlu kısım. Ama yanlarına ikişer tane bakın ters uyguluyoruz. Bir de araya şöyle düz yapıyoruz. Onda ufak bir işlem uyguluyoruz. Yine bu düzümüz daha belirgin olarak gözüküyor. Aslında modelimiz 9 ve 9'un katları olarak hesaplayabilirsiniz. 2 tane tersimizi hesaplarız. 2, 4 tane ana model 6, 2 tane daha ters 6, 7, 8 ve bir tane tekim 9. Yani şu kısım 9 ilmekten meydana geliyor. 9, 9 devam eder gidersiniz. Şimdi modelimizi sizlerle beraber öreceğim. İki tane ben size sadece şu kısmı anlatacağım. Videom uzamasın diye iki model üzerinden yanına lastik uygulaması yapmayacağım. Zaten hemen sizlerle kolayca yapabileceksiniz. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlar için harika bir model. Baş tarafıma ben 3 tane şöyle ters uygulayacağım. Aslında 2 tane tersi zaten uygulayacaksınız. Yani lastik yaptıktan sonraki hemen 2 tane ters uyguluyoruz. Orada benim kenar ilmeğim var tabi. Modelimiz bu şekilde kuruluyor. 2 tersle başlıyoruz. Başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2 düz.
Hemen iki tane ters yapıyorum. Bakın şu ortadaki bir düzü örmeden alıyorum şişimi. Hemen diğer modele geçiyorum. 1, 2 ters, başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2 düz ve 2 ters. Yine bir düzümü örmeden alıyorum, kenar ilmeğim. O kenar ilmeğim olacak da 2 ters olarak devam edip gidecek. Arka sırada sevgili örgü severler düzüm düz, tersim ters, örmediğim ilmeği de burada hemen ters olarak örüyorum. Artırdıklarımı da ters olarak örüyorum. Yani arka sırada anlatacak hiçbir işlemim yok. Bakın şu önde örmediğim düzüm arkada ters olarak normal örüyorum. Diğer kısımlar dediğim gibi düzüm düz, tersim ters. Şu da kenar ilmeğim. Geldim ikinci ön sıraya. Özellikle bebek örgülerinde ben çok tavsiye ederim. Beyaz olsun, diğer güzel soft renklere çok yakışacak bir model. İki tane tersimi yapıyorum ikinci sırada. Bakın arttırdığımı düz olarak örüyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Tek düzüm var, onu örüyorum. Yine iki tane tersim. Bakın ortadaki bir ilmeğim. Onu yine örmeden alıyorum. Tekrar iki ters, ikinci modele geçtim. Bir düzümü örüyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düzüm kaldı. İki tersim. Yine tek ilmeği örmeden alıyorum. Bu da kenar ilmeğim. Burada bir eksik ilmek başlamışım. Şimdi kafanızı karıştırmayayım diye şey yapmadım. Yani bu tek ilmek kenara denk geldi benim. Yapmasam da olabilirdi. Geldim dediğim gibi arkada düzüm düz, tersim ters. Bakın modelde örgüde düğüm dek geldi. Geldiği zaman bunu örgünüzün arka kısmına getirin. Yani ön kısımda bırakmayın. Arka kısmına getirin. Muhakkak devam edin. Daha sonra arkadan onu tığ yardımı ile yok ederiz. Bir daha arka sırayı anlatmayacağım inşallah size. Zaten modelimiz aslında 3 sıra. 9 ilmek 3 sıra bu şekilde tamamlanıyor. Geldim ön sıraya. 2 tane ters ilmeğim. Bakın 3. ve son sıram. Ters ilmekten sonra bir düz, iki düz, başına doluyorum. Geri kalan iki ilmeği birlikte kesiyorum. 2 tersim var. Her ön sırada bu düzümü örmüyorum. Boşa alıyorum ama arkada muhakkak ters olarak örüyorum. İkinci modele geçtim. 2 ters, 1, 2 düz, başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Orada düğümüm beni sıkıştırdı. Evet, iki düz, örmediğim bir tersim ve kenar ilmeğim. Bakın sevgili örgü severler, model bu kadar. Gördüğünüz gibi 4 ilmek var ortada. Şuraları zaten sabit yapıyoruz. Ortadaki ilmeği önden örmüyoruz, arkadan örüyoruz. Bu şekilde baştan artırıp o 3 ilmeği 3 sırada teke düşürene kadar yapıyoruz. Modelimiz bu. Arka sırası da yine düzüm düz, tersim ters. Ama ben şimdi sizlere bir model daha anlatayım.
Zamanla o görünüm, kıvır kıvır görünüm açığa çıkacak. Dediğimiz gibi arka sırada düzümüz düz, tersimiz ters. Şu şekilde geldim. Bakın ön sıraya artık yine aynı ilk sırada yaptığımı yapacağım. Modelim bu ama ilk sırada yaptığımı yapacağım. Kenar ilmeğim. İki tersimi yaptıktan sonra ne yapmıştım ilk sıra? Başına dolayıp hemen iki ilmeği birlikte kesmiştim düz olarak. 1, 2 düz yapmıştım. Yine iki kenar. Bakın ortadaki ilmeği yine örmeden boşa aldım. Arkadan ipimi geçirdim. Modele geçtim. İki tersten sonra başına doladım. İki ilmeği kestim. Aynı ilk sırada yaptığımız gibi. Arka sırada düzüm düz, tersim ters. Geldim ikinci sıramıza. İkinci örneğimizin ikinci sırası. İki tersten sonra bir düz öreceğim. Başına dolayacağım. İki ilmeği birlikte keseceğim ve bir düz. İki tersim var. Bakın bu ilmeği yine boşaldım. O sabit. Örgü severler. Bu oradaki tek ilmek bu şekilde alınacak. Arada bir ara model, bir farklılık oluşturacak. İsterseniz bunu yapmayıp hemen iki tersten sonra modeli de uygulayabilirsiniz. O da gayet güzel olur. İki tersten sonra bir düzüm örüyorum ikinci sıra. Başına doluyorum. İkisini kesiyorum. Bir düzüm örüyorum. Arka sırada düzüm düz, tersim ters. Geldim yine son sıraya. Kenar ilmeğim, iki tersim, 1, 2 düzüm, başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. İki ters. Örmeden alıyorum. İki ters. Hemen modele geldim. 1, 2, başına doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. İki ters, boşaldım. Tek ilmeğim, kenar ilmeğim. Evet sevgili örgü severler, modelimiz bu. Gördüğünüz gibi çok basit ama çok güzel görünüyor çoğaldığı zaman. Size de tavsiye ederim, şöyle kiremit rengine ve angoraya ve şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipiyle ördüm şu şekilde. İki ipe de çok güzel gidiyor. Kolay, basit. Bakın ortadaki çizgimiz de nasıl belirginleşti. Harika bir model. Tavsiye edeceğim modellerden bir tanesi. Evet. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda bir anlatımımın daha sonuna geldim. Umarım anlamışsınızdır. Ben de anlatabilmişimdir. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.